Az bekle.
Bluetooth mode.
Tamam mı lan? Vur bakalım be. Sallayayım şunu ha.
Evet, Ercan'ın inadı arabayı kara sapladı.
Ya hiç sorma.
Gitme dedik, burada kar çok dedik ama dinlemedi.
Biz çıkarız.
Çıkarız çıkarız Ercan. Bak yarıya kadar girdi araba.
Sorma.
Bir şey olmaz da işte uğraşırsın. Girme dedik şu yola. İlla ki bir çılgınlık yapacak yani, yapacak bir şey yok.
Aldık burayı da moruk. Bura çökmüş bura.
Şuraya baksana. Nereden geldik? Tamam, burayı açtı da burada kaldı işte.
Vallahi. Nasıl tutunamıyor ya?
Baksana bayağı girmiş ya.
Bekle. Şunu bir al abi, orayı bir temizle. Ben şuraya meşe koyacağım.
Ah. İnatçı. Çıkar mı ki?
Kaldırdı ya.
Köy kar altında. Yollar açıktı, güzeldi. Ama köy nasıl güzel görünüyor ya. Biz kara batmışız. Ben köyün güzelliğindeyim. Bu da güzel.
He? Havada araba. İşte o yüzden diyorum ya, havayı kaldırdı diyorum ben. Yani Serkan çarpmam lazım ya.
Şuna bak. Ay ay.
He? Ya kaldırdıysa çıkmaz mı?
Şuradan daha devam edilir mi? Ah Ercan ah.
Kaldırdıysa çıkmaz.
Şuna bak. Dizlerime kadar gelmiş. Ama şey var, altı buz ya. Kimi yer göçüyor, kimi yer yukarıda.
İleri.
Kımıldamaz. Kımıldamıyor.
Ara.
Hopla şöyle, hoplayın be.
Uğraşma, hiç uğraşma. Evren olmaz olmaz. Olmaz. Allah'tan köy yakın. Ne yapalım? Kaldık burada. Biz de tadını çıkaralım.
Ya dostlar
Bazı yerler dizlerime kadar çöküyor. Bazı yerlerde şey yok, altı don. Sürgün yapmış büyük ihtimal burası. Her yerde bu kadar yok da. Şuna bak ya.
Orayı da beşi saldırmıştı.
Altı buz olan yerler göçmüyor. Bazı yerlerde dizlerine kadar göçüyor. Böyle bir güzel.
Öyle bir çalışır bak şurada. Ha? Çalışsa bir daha gel abi. Ergin abi.
Boşuna zorlama ya.
Bunu olmasa askıya aldı
Ergin abi.
Askıyı aldı.
Keşke küçük arabayla gelseydik.
<laughs> Bir de diyorduk ki ufak arabayla gidelim. Al sana ufak araba.
Bir kere çalışır.
Büyük araba bile çıkmadı.
Şuraya bak.
Gel.
Kapat kapat.
Askıya almış belli zaten. Daha niye zorluyorsun ki? Ama yok.
Bura.
Ercan bu. Şuraya bak, bazı yerler nereye kadar göçüyor.
Arabayı kaldırmış kaldırmış.
Şuralara bak. Hiç şey yok. Buz tutmuş altı.
Kaldırmış mı?
Hava da o kadar güzel ki. Ama şu yol sürgün yapmış, rüzgar yapmış. Bütün karı buraya toplamış.
Daha var biliyor musun?
Evet, kurtarıcı geliyor traktör. Sadece şu arada var boğaz. Burada olmuş. Onun dışında ilerleyen yerlerde yok gibi ama bakalım ne yapacaklar. Ay.
Sen ne yapacaksın biliyor musun?
Geri geri çekeceğiz bunu. Ondan sonra ileri çekeceğiz.
Gel çek. Kaldır. Gel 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 gel. Ondan sonra sen boş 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 git. Veya sen gel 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 beraber git.
Tak çekiye tak.
Ha?
Çekiye tak.
Sonra.
Tak onu.
Hadi bakalım.
Ha lan ha. Dur. Ne? Ya ne bu vaka lan sen?
Tak şunu.
Ha. Dur dur. Kaldır. Ha dur dur.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Aha çıkardı. İşte traktör ya. Ercan buradan gitmeyi düşünüyor, hala devam etmeyi. Bakalım nasıl saplanmış. Of. Baksana buz, ayaklar göçmüyor.
Ha, sana bak lan.
Ya kara bak.
Ey.
İyi dalmış ama. <laughs>
Diz boyu ya. Şurada nasıl?
Ama baksana bak, ayak basmıyor. Buz tutmuş orası.
Yani şurada nasıl?
Araba gider mi burada? Ama bizim Ercan'ın inadı inat. Ne yapacaklar şimdi? Traktör önden mi gidecek?
He, yolu aç aç aç.
Bak bak, traktör de zorlandı ya. Yapma, gitme hemen o tarafa ne olur ya. Yok. İnat. Traktör bile zor gidiyor Ercan. Yok, biz oraya gideceğiz. Çare yok.
Lan değil.
Ercan ne inat ettin ya. Şuna baksana, traktör bile zor gitti ya.
Ya bak uzun bak araba kaldırıyor. Bak kurban oldu bak kaldırıyor araba.
Tamam kaldırıyor işte, dönelim buradan.
Şöyle sağlı sollu aça aça gitseydi aslında Ercan abi.
Niye devam ediyoruz? Dönelim.
Dur dur dur. Bir dakika.
Dur bekle, geliyor tekrar, aynı işi yaptırma.
Sen gibi bir kurban oluyor. Sen ne diyorsun ya?
Bak ya, bak ya, aynı yere yine gidiyoruz. Ay Allah ya. Al işte. Al işte bak, gene aynı şey oldu. Niye beklemiyorsun şu traktör bir?
Ya benimki kaldırıyor. Kürüyor.
Kaldırıyor, niye gidiyorsun kaldırdığını bile bile?
Kürüyor.
Kürümüyor işte seninki, kaldırıyor. Oo Ercan, oy ömrümü yedin, ömrümü.
Ya.
Hakikaten ya.
İnat yani, o illaki bu yolu geçecek.
Gidecek araba da.
Gidecek de gidemiyor bir türlü kardan.
Yok gidecek. Ben şöyle böyle. Ben de boşaldım.
Nasıl koku geliyor lastiklerden. Şuna baksana, traktör bile zorlanıyor. Bak kayıyor. Gördün mü?
Ben vermesem gidebilirim manyak. Ben gaz veriyorum öyle gidiyor. Gidebilecek biliyor musun? Gaz verdim öyle gitti.
Gaz verdin öyle gitti de o bile zorlanıyor yani.
Dur dur dur.
Oh, şükür orayı atlattık.
Yürü! Bak diyecek şimdi.
Buralar daha iyi.
Ya ulan sürgün yiyor işte.
Burada bir şey yok. Tam orası işte.
Orası kötü olmuş.
Yer olmuş orası.
Sürgün sürgün kuzum. Sürgün. De bakalım.
Sürgün.
Ya biz illa orada ateş yakacağız, illa orada muhabbet edeceğiz abi.
Hiç koca dağda, koca köyde hiçbir yer yok. İlla oraya gideceğiz.
Ama kurban oldum, sen çok sevdiğin için bunu yapıyoruz bak.
Ben çok sevmiyorum orayı Ercan ya.
Ya kuzum bugünlerde o şu oksijeni al, moral bozma, her şey güzel olacak.
İyi de her yer aynı. Güzel <laughs> olacak da işte şu sıkıntıyı yaşamaya değer.
Her şey o kadar güzel olacak ki sabret sadece.
Ay, ay. Yolumuz açıldı çok şükür. Artık gider mi? Dönüşte de aynı sıkıntıyı yaşar mıyız?
Ha? Hayır bir tanem ne dönüş kuzum, bir tanem her şey bitmiştir kuzum.
Bitti mi?
İşte biz de bu yüzden bir tanem bunu odun getirdik ki yani burada seni rahat ettireyim, senin keyfin yerine gelsin.
Vay.
Bizler bu Cem'le beraber bunun için uğraşıyoruz kardeşim, bunun için uğraşıyor.
Evet.
Bak yeğen koca motorla geldi.
Bir tek ben değil mi?
İlle ablam rahat etsin diye adam yeğen motor getirdi buraya.
Vay. Ya ya.
Tabii canım öyle kolay yok.
Tek ben.
Sadece zevk senin için yapıyoruz bunları.
Ha, kar gene başladı mı?
Buyur. Yok kar yok bir tane ne karı ya rüyam görüyor.
Bitti değil mi?
Ha, rüya görmeye başladı.
Evren de üşüyecek orada.
Ya ne üşümesi? Ya üşüyecek bir hava yok.
Gerçi hava çok güzel de.
Biz o yüzden buraya geliyoruz bir tane. Yani kimsenin ayak basmadığı yerde önemli olan şu sohbeti yapmak. Ya buraya çay içmeye gelmek bu kadar yani zorlu oldu. O çayın tadı nedir, nasıl olur? Bir biraz sonra görürsün hatun.
Evet.
Ateş yakacak bak o kadar.
Sonunda geldik.
Gel gel. Şuraya geç.
Traktör sağ olsun açtı yolları.
Abi domuz ne yapmış buraya ya?
Ay çok güzel. Karın manzarası da bir ayrı güzel ya.
Dengeli olursak gider. Evet, tam bir bekliyorsun. Gel. Sağa gidin biraz. Yürü yürü yürü. Değil mi?
İyi.
Oo. Hadi bakalım. Ateş nereye ha? Ateşe. Ateş nereye?
Ateşçi.
Bunu taşa getir şöyle bir yere.
Şurayı bir alayım acaba.
He? Şurayı bir alayım ben. Serkan nasılsın? Sen nasılsın?
İyi dayı, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin bak.
Buralarda biraz yürüyüş yapmadan olmazdı. Kar o kadar çok değil buralarda. Çeşme var, bakalım akıyor mu? Ona bakmaya geldim. Ay akıyor ama az akıyor. Oy gözünü sevdiğim. Allah'ım ne büyüksün sen ya.